Evet. Dikkat Oyuncu'dan herkese merhabalar. Yanımda Efe var. Merhaba Efe.
Merhaba.
Merhaba. Bugün sizlerle Skywars oynayacağız. Bugün Skywars'ın ikinci bölümündeyiz.
Sen neredesin ya? Bak.
Karşımdasın.
Karşım. Oha, o kadar uzak mıyız?
Ortada buluşuruz. Ya da sen adamları ez ez gel.
Öldüre öldüre gelecek uzak. Hem bir zırh falan mı yapsak?
Ben ekipmanları alayım.
Aha, chestplate çıktı. Bak bu işime yarar.
Oha, demir kılıç çıktı. Bu da işime yarar.
Ya of, al işte ya. Çocuktaki şans bende olsaydı var ya, şu anda ben Amerika'yı fethetmiştim. Yalan mı arkadaşlar?
Tabii ya Efe öyle.
Çocuk her saniye bir item buluyor ya. Şunu al yukarı çık. Şu elmalardan gına geldi. Bakalım. Ben hala seni göremedim.
Ananı satayım.
Dur, ben şu adamı alabilir miyim? Yok, alamam. Adam iyi taktik yapmış. Burada bir adam var ama Tomer diye. Gitsem mi lan o adama? Ben yavaştan hareket edeceğim. Adamlar birbirlerinin adasına gidiyor. Sen hala oyunda mısın?
Adamı kestim.
Hı, o zaman abi adam bana TNT. Oha, adam yan adam.
Ya bu şans olmaz olsun ya. 31 tane.
Ne oldu? Sus.
Arkadaşlar ben tam bir cenabetimdir.
Kapa çevirdim. Oha lan, adam burada adamın odasını patlattı. Adamdaki şansa bak. Tim tim gel. Tim. Tim tim kanka. Kanka tim. Lan tim dedik lan. Gel oha. Tim dedim ama adama da çok güvenmiyorum lan. Adam tepemden geliyor ama. Ben bir şunu atsam. Of, düştü. Geberdi mi? Hayır.
Arkadaşlar bu altta yazdıklarımı görmediniz, duymadınız, bir şey bilmiyorsunuz, tamam. Hadi be. Abi.
Bir FPS lan. Ya gitti gitti gitti.
Öldün mü?
Yok. FPS iyice düşüyor ya.
Salla, önemli değil. Aa, adam TNT attı. Ha TNT bende işe yarar mı? Koçum.
Minecraft kapanacak şimdi.
Adam salak. Aşağı düştü TNT.
Lan be gitti Minecraft.
Kapandı mı? Yanıt veremiyor mu dedi. Siktir. Ha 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 ha. Damage veremedi adam bana. Neyse oğlum, senin şeyler gidecek yani. Kaçar yok.
Ne?
Adam TNT'ler ister istemez bitecek yakında. Dur lan. Sen kimsin oğlum? Gel gel.
Hadi be.
Gel lan gel. Gel gel hadi. Gel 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 güzelim. Gel gel acıyacağım. Ağzına çakmak atayım. Gel kanka. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen benim anneme laf mı ettin? Oh öyle geberir. O adamın bir geberişi var. İtemlerinin bir düşüşü var kanka. Adam geldi bana küfür etti. Sen kimsin lan? Sen kim olduğunu sanıyorsun lan? Sen kim olduğunu biliyor musun lan benim? Ben Efe Reis'im. Elmas Gaming'in sahibiyim lan ben. Sen kimsin? Sen kimsin? Oha adam ortaya gitmiş. Aha adam ortada. Neredesin? Aa yaşıyorsun. Allah Allah.
Öleyim mi daha?
Yok yok yok. Aynen. Ben seni göremedim sadece. Sen ortada mısın?
Evet.
Aa, bir tane adam da ortada.
Şu an tek ortada benim.
Dur ben ortadaki itemleri al. Ben de o sırada adam bulmaya çalışıyorum. Aha bak burada bir adam var. Adam burada. Ortanın tepesinde. Bunu da bil. Aha adam atlıyor. Kanka ne olur yardım et. Ödüm patlıyor var ya şu an. Kanka bak ben adamı buldum.
Elmas kılıç yaptım pampa.
Elmas kılıç yaptım da adam şu anda ortaya çok yakın biliyorsun değil mi? Ortanın tepesinde. Dikkat et, adam kartopu atacak. Ben buradayım. Dur ben sana doğru geleceğim. Daha doğrusu çalışacağım.
Ben ortadan alacaklarımı aldım pampa. Ölürsem acayip küfrederim ha. Onun için su koydum. Her gittiğim yere su koyuyorum lan. Ne kadar göt korkusu var.
Neredesin?
Nasıl bir yerdeyim?
Alo.
He?
Neredesin kanka?
Bilmiyorum.
Orada bir deri chestplate'li adam var ama sen misin? Sen videodasın değil mi?
Evet.
Ha, o zaman bu video kesin gelsin ha. Kadar uğraştık.
Senin adana geldim ben.
Tamam bekle geliyorum.
Sen nereye gittin?
Ben başka bir yere gittim. Şu anda geliyorum bekle. Bir şey diyeceğim. O adam bana küfür etti ya. Sen o adamın küfürlerini gördün mü?
Hı hı.
Görmedin mi? İnsanlar da görmemiştir inşallah.
Göreceğini pek sanmam.
Abi kılıcımı attın. Kılıcı versene. Neredesin?
Gelsene sen.
Buradayım lan.
Ha, al.
Allah vuruyordum lan sana. Aha sağ ol kanka. Şimdi diğer adam nerede?
Chest var mı kanka? 24 tane TNT'm var. Al.
Oha az bir şey.
İşe yaramayanları atıyorum.
Al al. TNT'leri bana at. 8 isteğim bu. Lav at lav. Bana. Abi lav atıyor ya çocuk. Lav ne kadar önemli biliyor musun? Aha dur iron kazma. Sen ne yapıyorsun ya?
Kanka ne yapıyorsun?
Bekle sen neyse. Aha dur lan ben bu redstone'ları alayım. Bir tane. Ben aşağıdayım, bana bulaşma. Şu anda. Bir tane iron var mı kanka? Bir tane iron lazım bana. Bir tanecik.
Adam diyaklık yaptı. Çabuk yanıma gel. Ya sen kazanacaksın bu eli ya da ben.
Neden?
İşte öyle.
Abi. Zorlayacağız.
Bu Tanrı'yı öldüreceğiz. Ah. Bak görüyor musun?
Bir saniye.
Onda da elmas kılıç var.
Bir saniye.
Oyundan çıktı lan çocuk. Ben kazanacağım ha böyle. Ben kazandım. İbnelik. Abi ma. Efe hadi gel. Evet arkadaşlar. Bu bölüm çok uzun olduğu için bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.